Hamur yoğurma kasemize bir paket instant maya, bir bardak ılık su kasemize alalım. Yarım bardak sıvı yağ alalım. Bir çay kaşığı tuz ilave edelim. Bütün malzememizi karıştıralım. Mayanın çözünürlüğünü sağlayalım ve unumuzu ilave edelim. Hamurumuzu yapmaya başlayalım. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde edelim. Hamurumuzu yarım saat dinlendirelim. Hamurumuzu 5 eşit bezeye bölelim. Bu kadar yeterli böyle. Bu şekilde haşlamış olduğumuz patateslerimizi rendeleyelim. 100 gram kaşar peyniri rendeleyelim. Peynirimizi patateslere ilave ettikten sonra bir çay kaşığı tuz ilave edelim. Bir çay kaşığı karabiber ilave edelim. Bir çay kaşığı pul biber ilave edelim. Malzemelerimizi karıştıralım. 4 kaşık eritilmiş tereyağı ilave edelim. Harcımızı bu şekilde hazırlamış olduk. Bu şekilde açtığımız hamurların arasına harcımızdan koyalım. Bu şekilde pidelerimizi yerleştirdikten sonra hafiften çizelim. Bir adet yumurta, bir tatlı kaşığı süt ilave edelim ve iyice karıştıralım. Pidelerimizin üzerine sürelim.
Çok kolay, pratik, aynı zamanda da çok lezzetli olan patatesli pide tarifimi yapmanızı tavsiye ederim. Gerçekten her daim yapacağınız bir lezzet kesinlikle. 180 dereceli fırında kontrollü bir şekilde pişirelim. Pidelerimiz fırından çıktı. Henüz çok sıcak. Çok güzel kızardılar. Pidelerimizi servise alalım. Bakın nefis kızaran bir patatesli börek tarifi. Bu nefis tarifimi yapmanızı tavsiye ederim. Başka tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.